Değerli dostlar, Köy T V ekranlarından Suyun Rotası programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Neredeyiz? Bugün memleketimizin en güzel köşelerinden Aydın'dayız, İncirliova'dayız. E, bildiğiniz üzere biz özellikle suyun rotasında su ile ilgili teknoloji üreten, e, suyun verimli kullanılması noktasında teknoloji üreten firmaların e, uygulama yaptığı alanları ekrana getiriyoruz. Bugün de keyifli bir program olacak. E, çünkü görseller çok güzel, tadı çok güzel. E, topraksız e, tarımda çileği ekrana getireceğiz. E, Dilaysi Çilek firmasındayız. Yanımızda Sayın Aykut Aysın Bey var. Aykut Bey ile beraber e, topraksız tarım üzerine güzel bir söyleşi olacak. Onun haricinde Aqua dört D e, firmasının burada e, kullandığı e, fiziksel su iyileştirme e, ürünü var. Bunun sağladığı faydalar neler? Bunları ekrana getireceğiz. Biz her zaman ne diyoruz? Çiftçimiz e, zor şartlarda üretiyor. Dolayısıyla işini kolaylaştıracak teknolojiler, yenilikler, bunları bulup ekrana getirmek de bizim görevimiz. Aykut Bey, yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun Cemil Bey. Hoş bulduk.
Ee, öncelikle sizleri ve e, firmayı bir tanımak isteriz.
Ee, biz emekli öğretim üyesiyim. Bu işe başlarken dedelerden kalan şeyleri değerlendirip üretim alanı genişletmeye çalıştık. Pamuk şeyler vardı ama minimum alanda maksimum faydayı elde edebilir, elde edebiliriz dedik. Alanda çilek yapılıyor. Yakında Atça'da, etrafında kaliteli çilek oluyordu. Çileğe başlayalım dedik ama bunu topraksa çevirelim. Alanı daraltıp karı arttıralım ve de genelde herkese yayılsın istedik. Yani insanlar faydalansın. Fena da olmadı. Bazı şeyleri yavaş yavaş yaşadıkça öğrendik. Sıkıntıları çektik. Ama öğrenme imkanı çok arttı. Ee, bir de bazı şeyleri gördük son zamanlarda. Maliyetler çok arttığı için her şeyi en verimli kullanma şart. Ve bir taraftan da benim tavsiyem bu her yer için, bölge için, insanımız, köylümüz için çok faydalı ama biraz da amme kuruluşlarının ve kamu kuruluşlarının destek olması gerekiyor. Neden?
Kesinlikle.
Yatırım maliyetleri çok ama verimi gayet iyi.
Evet.
Peki bir başlangıç hikayeniz. Sonuçta öğretim üyesi, üyesiydiniz. Oradan bu tarıma başlangıç hikayeniz. Tabii bizim hepimiz tarımın içine doğuyoruz.
Evet, evet, evet.
Bir oradan gelen bir şey var ama bir ilk başlangıç hikayenizi merak ediyorum. Ee, bu çilek e, serasının ilk başlangıç hikayesi.
Başlangıç. Evet.
Fikir nereden çıktı? E, nasıl oldu? O hikayeyi merak ediyorum.
Evet, evet. Yani bizim anne eczacıdır. <laughs> Aydın'daki ilk kadın eczacı. Arkadan baba doktordur ama dedeler, iki dede de çiftçi. Biri Gümüldür'de, biri burada. Emekli olunca bu işi yapalım, yapalım ama verimli yapalım dedik. Çilek enteresan bir şeydi. Seracılığı yaklaşık otuz otuz beş seneden beri düşünüyordum. Emekli olunca fırsat buydu. Şu yan tarafta bir buçuk dönümlük bin altı yüz metrekarede bir yerde toprak çileği kurduk. Öğrendik. Çok kazık yedik ha. Köylümüzün çok dikkat etmesi gereken şey, fırsatçılar çok var.
Yani tecrübe yenilen kazıkların toplamıdır.
Aynen, söz o. Ama kazığı bir daha yememek, hatanı tekrar etmemesi çok önemli. Yavaş yavaş öğrenmeye başladık. İşi geliştirdik. Hatta aşağıdaki büyük serada belki görmüşsünüzdür. Bütün seraların üçüsü acaba daha çok güneş alıyor, aşağısı daha mı azalıyor dedik. Aşağıdakilere sadece tek düze yaptık. Baktık bir kayıp yok. Onları da büyüttük. Sonunda istediğimiz verimi bugün Şubat'ın sonu elde ediyor gibi olduk. Kalite iyi. Ee, verim iyi. Su kullanımı çok önemli. Bakın su dediğiniz için zaten özellikle söylüyorum.
Oraya geleceğiz.
Çok iyi.
Peki.
Evet, o zaman.
Peki bir de şey sormak istiyorum. Biraz sera ile ilgili bilgi alalım sizden. Üretim kapasitemiz e, kaç dönüm üzerine kurulduk?
Hmm. Şimdi bu gibi seralarda en iyi şey rantabil, rantabil olarak, rantabilite olarak üç dönümden aşağı olmaması lazım. beş dönüm gibi olacak. bin altı yüz metrekare yaptım. Arkadan beş bin metrekarelik bir yer yapıldı. Sonra üç bin yüz metrekarelik, üç bin yüz elli metrekarelik şu alan var. Yaklaşık dört bin, dokuz bin sekiz yüz metrekare bir alan. Şimdi tonaj söylemek hatalı olur. Neden? Bir diğer toprakta bir alınıyorsa burada yaklaşık iki buçuk üç misli alınıyor. Buradaki en büyük önemli olan şey erkencilik. Kaliteyi kontrol edebilmeniz. Şartları, koşulları siz dengeleyebiliyorsunuz bir yere kadar. Naylon yırtılıyor. Bazı şeyler oluyor. Arkadan sıkıntılı zamanlar, bize de gelen şeyler var. Ne kadar olursanız onun sağlığı, bitki sağlığını tam koruyamadık mı gelen hastalıklar var. Ama sonuç olarak başladığımız şeyin bu dokuzuncu senesi. Bölgede ilk başlayan bizdik. Onu rahat söyleyebiliriz. Akhisar'dan Denizli'ye kadar yoktu. Bizden bir sene sonra deneyenler ve çoğaldı. Çoğalma çok keyifli. Tekrar yineliyorum.
Halka yayılabilmesi için kamu kuruluşlarının desteği şart. Kamu kuruluşlarına da kar getirecek bir olay. Her, Her bakımdan.
Evet. Peki bir de e, topraksız tarımı konuşalım. E, baktığımız zaman artık e, dünyada, Avrupa'da ve Türkiye'de e, to, tarımda bir dönüşüm var. E, çünkü maalesef biz tarım arazilerimizi kaybettik. E, verimli topraklarımızı çoraklaştırdık, e, kaybettik. Dolayısıyla e, alternatif olarak daha az yerden daha fazla ürün alınabilir noktadaki en büyük artı topraksız tarım gibi gözüküyor. E, siz bu süreci bir sizden rica ediyorum. Süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Topraksız tarımın artıları, eksileri ve yaşadığınız problemler neler?
Topraksız tarımın artısı. Bir kere normal tarımda kullandığınız alanı bu sistemde üç misli arttırıyorsunuz. Artı beslemede büyük avantajınız oluyor. En büyük, en büyük avantajımız çilekte ve bu gibi şeylerde ot büyük sorundur. Çok büyük sorundur. Ot sizin verdiğiniz verimin, beslemenin yüzde ellisi altmışını alır. Ot temizleme olayı toprakta büyük sorun. Temizlemedikten sonra kesin verim alınmaz. Burada da gördüğünüz gibi burada da yapılıyor ama senede bir kere veya iki kere. Öbüründe senede en aşağı altı kere yapmanız lazım ki işçilik maliyeti ister istemez artıyor. Toprak tarımda biraz zor. Neden zor? İşi iyice öğrenmeniz, biraz bilgi sahibi olmanız lazım. Bilgi sahibi olmak da bize göre en zor şeylerden biri. Neden? Alacaksınız, araştıracaksınız, deneyeceksiniz, tekrar doğruyu deneyeceksiniz. Genel geçer hale getirmek ve genel geçer olan kuralları daha geliştirerek öğrenmeniz lazım. Ama bunu yaptığınız anda toprak tarım dediğimiz olay müthiş avantaj. Artı, hep söylüyorum, şu zamanda her yer sular etrafta azalıyor. Çölleşme başladı. Bu sırada suyu bol harcama imkanımız yok. Onun için burada kullanılan su miktarı yaklaşık, bu tam bilimsel bir şey değildir. Kendi deneyime göre söylüyorum. Diğer tarafta kullanılan suyun yaklaşık beşte bir. Daha da düşük olabilir ama iddia edemem. Yani toprak tarım dediğimiz anda karlılık oranı da çok fazla. Yani
Pazar durumu ne? Mesela şimdi tam buraya gelmişken e, diyelim ki bu işe başlayacak üreticimizin işte normal e, tarımsal üretimin en büyük problemin e, bir tanesi ürettiğini pazarlayamama veya değerinde pazarlayamama problemi var. Yani hak ettiği değerde. E, çilekte, çilek özelinde konuştuğumuz zaman pazar problemimiz var mı? E, onu da sizden almak isteriz.
vallahi gıda. Gıdada pazar problemi olmaz. Aslında benim branşım pazarlama. Üniversite branşım ama eşim ele bir aldı bu işi. O çok daha iyisini yapıyor belki. Ama pazar yok. Pazar problemi bizim Kendi köylümüzün biraz korkusunda. İyi mal üretirseniz, kaliteli bazı standartlara sahip olursanız ve de bu çok önemli, verdiğiniz sözde durmaya çalışırsanız imkan olduğunca pazar müthiş sonsuz. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim, dışarıdan gelenlere mal veremedik. Yani üç dört ülke sayabilirim isim demeden, veremiyoruz. Çünkü mal yok. Aynı şekilde sıkıntı da var. İhtiyaç her yerde var. Önemli olan malı güzelce dağıtabilmek, iyi mal üretmek, standartla uymak. Pazar sıkıntısı imza atarım hiç yok.
Peki diğer sorum şu. Az önce dediniz de çok kazık yedim. Şimdi e, dolayısıyla <laughs> toprak tarımda sera kuruluyorken dikkat edilecek hususlar neler? Mesela e, burada işte imalatından e, yukarıdaki e, poşet seçimine kadar, e, branda seçimine kadar, kurulma kadar, e, işte aralara kadar e, dikkat edilmesi gereken, bu işe girmek isteyen insanların dikkat etmesi gereken hususlar neler hocam?
Tam uzmanlık soruları soruyorsunuz Cemil Bey. Güzel sorular ama şimdi şu toparlamaya çalışıyorum. Kazık yedim dedim. Bir, bu ürünün yetiştireceği şey toprak değil. Biz kokopit kullanıyoruz. Kokopit Hindistan cevizi liflerinden büyük oranda yapılan bir şey. Bunun çok şeyi var. Bu malı alırken tuzu içinde oluyor. Kalitesi bozuk oluyor. Dağınık kullanılmışları satılıyor. on liralık şey ise otuz liraya satıyorlar. Artı kokopit altı. Bu malı aldınız mı? Bu malın temizlenmesi ayrı. Artı fide. Büyük sorun. Fideyi bulacaksınız. Kaliteli fide bulacaksınız. Kaliteli fideyi istediğiniz zaman alacaksınız ve düzgün dikeceksiniz. E şimdi size kaliteli fide diye yüz yerine elli, elli tanesi de çürük olduğu fide gönderilirse duman oluyorsunuz. Artı bir de size şu tarihte fide gelecek diye önceden parayı alsa bile adam fideyi göndermeyi verse ne yapıyorsunuz? Size parayı verdiği teminatı geri gönderiyor. Biz de sözler öyle. Bu kazıkları çok yedik. Bu şeyde tavsiye edilecek şeyler çok önemli, nem tutmayan naylon sistemleri var. Ama onların da geçerli yaklaşık altı ila sekiz ay. Naylonu, bu naylondan alacağınız yerlerin kalitesinin mutlaka firmaların iyi olması lazım. Ucuza kaçtığımız anda dört sene garanti verirler, bir sene sonra naylonlar patlamaya başlar. O, o gibi şeyler. Artı kullandığınız madde, kokopitin içinde cam yünü kullanılır, torf kullanılır, torf perlit ee, karışımda, zeolit karışımda kullanılır ama onların da pek randımanlı olmadığı deneyerek.
Randımanlı olmadığı deneyerek.
Yani kokopit seçimi de çok önemli değil mi burada kullandığınız?
O çok önemli. Kokopitin cinsi o zaman bilgi olarak lif.
Evet. Evet.
Bu kokopit Hindistan cevizi kabuğun üzerindeki liflerden en aşağı yüzde elli olması lazım. Geri kalanı da Hindistan cevizi ağacın kabuğu. Biz de mesela kullandığımız Sri Lanka'dan ithal ediyoruz. yüzde yetmiş lif, yüzde otuz kabuk.
Fiyatlar çok arttı. İnanılmaz. Onun için diyorum şimdi kurmak için kamu desteği lazım. Şimdi yapmaya kalksak büyük rakamlı oluyor. Şey yap, söylemeyeyim. Daha çok şey var ama söyledikçe mesela yerler. Şu anda bunu yeri şeyle kapattık. Belli bir yerde temiz gözüküyor. Toplandığı için kirleniyor. Bu olmayıp toprak olduğu anda müthiş bir otlanma oluyor. Otlanmadan ne olur? Hastalık olur. Ne olur? Bizim botrytis küflenme dediğimiz bazı şeyler olur. Artı ot oldu mu kırmızı örümcek olur. Ot oldu mu bazı mantar ilaçları bu tarafa gayet rahat taşınır. Gibi gibi gibi. Ya büyük problemli olabiliyor.
Peki e, bugün buraya gelmemize vesile olan e, Ahmet Bey'den de biraz bahsedelim. Aqua dört D e, ürünüyle tanışma hikayeniz. Önce nasıl tanıştınız? Sonra da faydalarını soracağım. Önce ama bir tanışma hikayenizi merak ediyorum.
Tanışma hikayesi benim eşim anlatır. Ahmet Dinçer çok düzgün, işini düzgün yapan, çalışan ve de hızlı iş yapan benim çok sevdiğim bir arkadaş. O ayrı bir olarak geçelim. Onun dışı tanışma direkt benim dedim ya pazarlama dedim ama o bizim patron, bizim hanımdır. İşi de bilir. Onun sayesinde Ahmet Dinçer'le tanıştık. Ben müthiş itiraz ettim. Aman dedim bu alınır mı şimdi bu kadar para, Allah çok geldi bana. Çünkü şöyle bir metrelik bir şey, iki üç ayeti var. Bayağı rakamlar şimdi. Ya sera kurarım filan demiştim. Aldık.
Yani ilk baktığınız zaman yatırım maliyeti yüksek geldi gözünüze.
Öf öf hem de ne yüksek geldi. İnanamazsınız. Cemil Bey aldık. Aldıktan bir sene iki sene sonra baktık ve sonra da iki sene sonra ben dört yüz tane avokado Gümüldür'de narenciyem vardır. dört yüz tane avokado fidanı için bir tane daha aldım. Şimdi oraya kuruyorum. Ya başka bir şeye reklam mıdır? Reklam olsun ama doğru bir söz. Şimdi oraya hatta yeri tam kuramadım. Hazır Gümüldür'e kuracağım. E şimdi o kadar büyük parayı ağladıktan sonra tabii çok da fırça yedim eşimden. Ağladıktan sonra onu yapıyorsam artı bir durumdur. Yani <laughs> fazla söze lüzum var bilmem.
Tanışma hikayemiz bu. Peki bize sağladığı faydalar neler hocam? Yani Aqua dört D sistemi e, sonuçta e, su iyileştirme sistemi ama işte gübre yönetimine, suya size e, sağladığı bu sonuçta bir maliyete katlandınız ki çok e, çok mutlu olduğunuz için e, diğer fidanlara da diğer tarafa da bunu alıyorsunuz.
He.
Size sağladığı faydalar ne gördünüz burada faydalar?
Bir kere bakın mesela çilek üzerinden gideyim. Çilekte tuz çok önemli. Bizim buradaki tuz oranları çok iyi. yüzde yetmişin altı. Çok güzel sıfır şeyi.
Fakat bazı şeylerin, ürünlerin fazlalığı rahatsız ediyor. Aqua dört D'yi taktıktan sonra Aqua dört D ile beslenen alanlarda net bir canlılık ve büyüme gördüm. Şu anda incelerseniz zaten görebileceksiniz. Ve de çok basit bir şey. Hani konuştuk. Benim anladığım, bildiğim titreşimle rezonansla parçalıyor. Mesela tuzu parçalıyor. Tuz ortadan kalkıyor. Sodyum ve klor olarak iki tane faydalı element olarak geliyor. Halbuki ikisi birleştiği anda sodyum klor tuzdur. Tuz olunca da otomatik olarak bitkiye zarar verir. Bitki en çok zarar veren şeylerden biri. Net olarak bitkideki gelişimde bir farklılık gördük. İz bıraktığımız yerlerde. O yüzden de her türlü fırçaya, eşimin fırçasına razı olarak ikincisini aldım. Ve de çok memnunum. Yani net bitki gelişiminde hani ben bu konuda bilimsel bir şey söyleyemem. Ama net bir faydasını görmesem gidip de ikincisine yaklaşık yüz elli iki yüz binlik şeyi alır mıyım? Hayatta almam. Ama çok memnun oldum. Ben aldım, daha da kurmadım, kuracağım.
Tabii de gübre yönetiminde de katkıları var bildiğim kadarıyla.
Yok.
Onu da rica edeyim sizden.
Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Bir kere normal onu verdiğim anda bazı ekstra besleme şeylerini koymuyoruz. Koymadığımız anda da bir de şimdi gübreler çok pahalı. Az buz değil, bir değil.
Tabii canım.
Artışlar da beş
Bir gramı, gramı bile gerekli.
para oldu. E şimdi bunun yüzde yirmi beş otuz net olarak azalmasını sağladığımız anda hele büyük alanlarda çok fark ediyor. Çok fark ediyor. O yüzden yani reklamsa reklam olsun. Ama gerçekten de Aqua dört D bizim için, benim için çok faydalı. Şuradaki denemem ya belki şekli gösteriyor bugün Şubat ayında. Ee, şeyde Gümüldür'de de aynı faydayı göreceğime inanıyorum. Şimdi daha büyüğe girmedim. <laughs>
Fırça çok gelir.
Çok gelir.
<laughs> Ama faydayı gördükçe Dilek Hanım da evet diyecek yani, sıkıntı yok.
Bravo hocam. Çok faydalı. Yani gerçekten. <laughs> Evet. Su yönetiminde, az kullanımında, bitkinin beslenmesinde ve bitkinin gelişiminde çok faydalı. Yani bana kendisini bir senede değil, bir buçuk sene sürmeden amorti ettirdiğine göre artı değer.
Bir de şunu da sorayım. Tabii bize gelen çok sorular var. Ya ne kadar elektrik, çok mu elektrik yakıyor diye bir soru var. E, yaşayan birisi olarak işte onu da rica ediyorum.
Yok canım, hiçbir şey yok. Yok.
Artı işte çok arıza yapıyor mu, servis istiyor mu sorular var. Bu iki soruyu da size sorayım.
Vallahi hep bilimsel soruları soruyorsun ama ben pratikten cevap veriyorum size. Şimdiye kadar kaç sene oldu? Eşim oradadır. üç sene, dördüncü sene, dördüncü seneden bir arıza diye bir şey bilmiyoruz. Elektrik, ne elektriği gidecek zaten belli şey, ilaçlamada belli akıyor. Su geçerken su üstünden geçiyor. Elektrik yakması falan yok onun. Yok. Fayda, farkı varsa da on lira, on beş yirmi liradır. Onu da ben farkında olmuyorum çünkü ya çok şey. Yok, olmuyor. Yani şu anda eksisini ben görmedim. Faydasını gördüm.
Peki, keyifli bir sohbet oldu. Son olarak neler söylersiniz? Ben çok keyif aldım sizi tanıdığıma, burayı ziyaret ettiğime. Çok güzel, keyifli.
Ben de sizle tanışma çok memnun oldum arkadaşlarla. Bir de tekrar buraya biz de bu konuda tanıştığınız ve de bunun Kamuya, insanımıza yayılmasına yardımcı olma şansınız olduğu için size ayrıca teşekkür ediyorum. Yani sera, artık bundan sonra seralara dönmek gerek. İmkanı olanların toprak çileğe dönmesi lazım. Çilek değil, topraksız seracılığa şey girmesi ve bir taraftan da eğer yapabilirlerse bu işe girdiği anda toprakta da kullanılıyor. Aqua dört D'yi de te- tavsiye ediyorum. Artık her şey paranın çok as, ekmek aslanın ağzında diyelim. Kesinlikle hesap edeceğiz. Çünkü insanımızın buna ihtiyacı var. İnsanımız lütfen pek fazla aldatılmadan verimli şeyler yapmaya çalışsın. Size çok teşekkür ederim. Buna aracılık olduğunuz.
Bize teşekkür ederim.
Aracı olduğunuz için.
Son, son bir soru sorayım. Mutlaka bana gelecek diyecekler ki ya hocam bize danışmanlık yapar mı? Bu işe girmek istesek hocam bize e, yol gösterir mi diye mutlaka çiftçimiz soracak. E, siz e, firma olarak e, bu işe girmek isteyen insanlara e, bir önderlik veya böyle bir hizmetiniz var mı?
Büyük bir zevkle. Çünkü ben bu işin yayılmasını, etrafa yayılması, çiftçimize yayılmasını çok arzu ediyorum. Amacım buydu. Şimdi biraz ulaştım. Kesinlikle elimden geldiğince koşa koşa yaparım. Verilen her şey fazlasıyla bize gelir. Neden? Ne kadar alırsak, ne kadar verirsek insan insanın aynası olduğu için aynı şey bize yansıyacaktır. Ben size teşekkür, teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam. Çok güzel bir sohbet oldu. Evet değerli dostlar, suyun rotasında gerçekten benim de keyif aldığım bir sohbet oldu. Hocamı tanıdığıma, böyle insanları tanıdığıma, hala bu ülkede böyle güzel insanların olduğunu görmek bizim için de bir mutluluk. Üretmek bizim için gerekli şey. Üretmeden olmaz. Her zaman söylüyoruz. Çiftçimiz zor kazanıyor. E, Baktığınız zaman maliyet olarak teknoloji ilk başta maliyet gözüküyor ama işin tolere edilen boyutu, ne verdiniz ne alıyorsunuz? Sağladığı faydalar. Onları ekrana getirmeye çalıştık. Aqua dört D Türkiye'deki e, fiziksel su iyileştirmenin e, tek firması. E, gerçekten güzel işler yapıyorlar. Çiftçilerimize faydaları var. Biz de amacımız e, biliyorsunuz Köy T V'nin amacı tarım okulu. Bu yenilikleri, teknolojileri çiftçimize, insanımıza sağladığı faydalar neler? Bunları ekrana getirmek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Aydın'dan tüm dostlara selam ediyoruz.